Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir mutfak serisi vardı. Orada milkshake ve dondurma yapıyorduk. Bu sefer de pankek yapacağız arkadaşlar.
Bir gün
Evet arkadaşlar, milkshake yaptık, dondurma yaptık. Mutfak serisi 3. bölümünde de pankek yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar yumurta koyuldu içine. Annem koydu videodan bir dakika önce.
arkadaş bir kere pankek yapmıştı, onun videosunu çekememiştik.
Evet şimdi arkadaşlar videoyu o yumurtayı annem kırdı. Bu arada arkadaşlar bu mutfak serisinin 3. bölümü pankek yapacağız ve bu sezon finali olacak arkadaşlar. 4. bölümde yeni sezona gireceğiz. Bu bölümde muhteşem bir pankekle sezon finali yapmak istedim. Arkadaşlar ben ikinci sezonu yani yeni sezona çilekli milkshake ile girmeyi düşünüyorum. Bir çilekli milkshake, bir Nescafe, bir de dondurulmuş patates kızartması var aklımda arkadaşlar. Bunlar yeni sezonda olabilecek şeyler. İlk başlarında olabilecek şeyler. Yeni sezonda 7. bölümde sezon finali yapacağız.
Arkadaşlar
Arkadaşlar onu da döktük.
yumurta da döktük. Şu an tahta.
Şu an karıştırılıyor.
Sesli gibi gözüküyor.
Arkadaşlar bunu süt de döküldü. Bunu ben yapamadım arkadaşlar. O yüzden annem yaparken çekti. Şimdi de zeytinyağı bu.
Arkadaşlar bunu yememizi göstereceğiz.
Puan vereceğiz.
Ama ben içine çikolata sürerek yiyeceğim. Öyle geldi bakalım kaç veriyoruz. Böyle diyor bum bum pow.
Başka bir şey var mı?
Bak.
Evet şu an un da dökülüyor.
Şu an onu çırpıyoruz.
Yani içine dökülüyor.
Uzun arkadaşlar videomuz çok uzun oldu.
Arkadaşlar şu şeyi de döktük. Şunu da döküyoruz.
Bu kadar video
Arkadaşlar şimdi sıra Mehmet'e geçti karıştırmada. Sonra da ben de yapacağım. Bu diğer şeyler ne bileyim undu, ne bileyim şu yağdı falan. Onlar benim işim değildi, yapamazdım o yüzden. Onu annem yaptı. Ben sadece bu tarafını göstereceğim. Evet Mehmet karıştırıyor.
sonra ben kaçtım.
Arkadaşlar şimdi ben karıştırıyorum.
Sonra ben kaçtım.
Ve kısacası böyle karıştırmayı daha fazla uzatmayacağız. Videoyu burada durduruyorum. Zaten olduğunda sizlere videoyu tekrardan açarım.
Ama ne kaçacaktım?
Karıştır hadi. Arkadaşlar pankeki koyduğumuz tava şu anda ısınıyor.
Kafenin tavada ısınıyor.
Evet. Arkadaşlar şu an pankek içine koyuldu.
Şu annem döktü pişiyor.
Burayı da pek uzatmayacağım. Evet arkadaşlar, şu anda kızardı. İlerleyen zamanlarda yapacağım şeyler Nescafe, doldurulmuş patates kızartması. Şu anda hedefimde onlar var. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda 3 tanesi hazır.
Şu an param var. Ben 100'ten vereceğim. Abim de 100'ten verecek.
Ben ondan.
Mesela 100.
Şu an masaya oturduk. Pankekin gelmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, balla çikolata sürüp yiyeceğiz. Evet, şu bal, şu çikolata. Bal açıldı. Muhammed kapağı çok güldü. Evet arkadaşlar, pankekler hazır.
Şu pankeki küçük.
Muhammed şimdi ye. Evet, küçük olduğu için hemen ye Muhammed. 100 üzerinden kaç veriyorsun? 100.
Üzerinden 10.
100 üzerinden. 100 100.
Tamam. 100 üzerinden yine 90 veriyorum.
Evet, 10 üzerinden.
10 üzerinden 20 veriyorum.
10 üzerinden 10 veriyormuş Muhammed. 100 üzerinden yapmayacaktık da.
Hayır. 10 üzerinden 15.
<laughs> Evet, 100 üzerinden yapmayacaktık da Muhammed ısrar etti. Şimdi ben de tadına bakıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu gerçekten güzel.
Ben 100 üzerinden 100, 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok güzel olmuş. Şimdi videoyu kapatıyorum. Bala ve çikolataya batıracağız arkadaşlar.
Gerçek yemeğimizi yiyeceğiz.
Evet. Arkadaşlar, şu an pankeki çikolatamıza sürdük. Böyle böyle yiyorum. Her halükarda çok güzel. Tavsiye ederim, bence yapın.
Arkadaşlar bay bay. Bay bay. Unutmayın.